Değerli yarışseverler, on yedi Temmuz Cumartesi günü İzmir Şirinyer Hipodromu'nda sezonun yirmi altıncı yarış gününde dokuz koşulu bir program ekranlara gelecek. Birinci koşu saatler on yedi on beşi gösterdiğinde birinci altılı ganyan başlayacak. Dördüncü koşuyla birlikte ikinci altılı ganyan saatler on dokuzu gösterdiğinde start alacak. Şimdi idman pisti programını izliyoruz. Bir numaralı Fero Baba içteki safkan, dışarıda Fly So High vardı. Barış Topçu'yla çalıştı Fero Baba. sekiz yüz elli nokta iki, dört yüzünü yirmi dört nokta yedi ile tamamladı on beş Temmuz'da. iki numaralı Magic Fire Ali Yıldız idaresinde on beş Temmuz'da galop gerçekleştirdi. sekiz yüz otuz sekiz ile dört yüzünü yirmi beş nokta iki ile tamamladı fotoya girerken Magic Fire. üç numaralı Matrix Taylan Bağcı idaresinde on beş Temmuz'da çalışmalarını tamamladı. sekiz yüz elli nokta üç, dört yüzünü yirmi dört nokta beş olarak fotoya girdi Matrix. beş numaralı Tuari Bekir Mert Mırık idaresinde altı yüz otuz yedi nokta iki ile dört yüzünü yirmi dört ile tamamladı. on beş Temmuz'da son hazırlıklarına nokta koydu Tuari. altı numaralı Fly So High dıştaki safkan içeride Fero Baba'yı izledik. Onur Gökçe ile çalıştı Fly So High. sekiz yüz elli nokta iki, dört yüz yirmi dört nokta yedi yaptı on beş Temmuz'da. yedi numaralı Girişkin Zülfikar Kurt idaresinde altı yüz otuz altı nokta yedi, dört yüz yirmi üç nokta yedi oldu on beş Temmuz'da çalıştı Girişkin. sekiz numaralı Prenses Parla Taygun Gökçe ile çalıştı on bir Temmuz'da binini bir sıfır dört yaptı, dört yüz yirmi beş nokta üç oldu Prenses Parla'nın. dokuz numaralı Thunder Jest dıştaki safkandı, baş hükümdar içte olandı, ortadaysa Daisy izledik. on altı Temmuz'da sprint yaptı, dört yüz yirmi dört oldu Thunder Jest'in. iki numaralı Son Nokta Tuncay Altın Kılıç idaresinde altı yüz otuz sekiz nokta beş ile dört yüz yirmi beş nokta sekiz ile tamamladı. on beş Temmuz'da çalıştı Son Nokta. beş numaralı Hollywood Girl Burak Koçoğulları idaresinde on altı Temmuz'da sprint yaptı. dört yüz yirmi beş nokta sekiz oldu fotoya girerken Hollywood Girl.
altı numaralı Crow Magnon Alperen Oluk idaresinde on beş Temmuz'da hazırlıklarını tamamladı. altı yüzünü otuz yedi nokta yedi ile dört yüzünü yirmi dört nokta yedi ile tamamladı. iki numaralı Amiral Holt Ahmet Oluk idaresinde sekiz yüzünü kırk dokuz nokta beş yaptı. dört yüzü yirmi üç nokta beş oldu. on beş Temmuz'da galobunu gerçekleştirdi iki numaralı Amiral Holt. dört numaralı Duty Beauty ekranlara geliyor. Ersin Gökçe ile on beş Temmuz'da sprint yaptı bu safkan. dört yüzünü yirmi altı nokta beş olarak tamamladı. iki numaralı Deniz Kurdu Onur Şevket İrtiş idaresinde sekiz yüzünü elli sekiz nokta beş ile dört yüzünü otuz nokta üç ile tamamladı on beş Temmuz'da. üç numaralı Ahmet Ali Mustafa Balık'la çalıştı on beş Temmuz'da. Bu galobunun altı yüzünü kırk beş nokta beş ile dört yüzünü otuz ile tamamladı. dört numaralı Milasberg Samet Çakar idaresinde altı yüzünü kırk iki nokta dört yaptı. dört yüzü yirmi sekiz oldu. on beş Temmuz'da son hazırlıklarına nokta koydu Milasberg. beş numaralı Ertürker Murat Ok'la on bir Temmuz'da galop yaptı. Binini bir on nokta sekiz, dört yüzünü yirmi sekiz nokta üç ile tamamladı Kırsafkan. yedi numaralı Yiğit Oğlum Yemen Tunç idaresinde on altı Temmuz'da galop gerçekleştirdi. altı yüzü kırk nokta beş, dört yüzü yirmi yedi nokta iki oldu. sekiz numaralı Yaman Efe Yusuf Bulut'la çalıştı. altı yüzü kırk bir nokta altı, dört yüzü yirmi yedi nokta iki oldu. on beş Temmuz'da galobunu gerçekleştirdi Kırsafkan'dı Yaman Efe. dokuz numaralı Sedat'a Cem Yılmaz idaresinde on beş Temmuz'da galoplarını tamamladı. altı yüzünü kırk iki nokta beş, dört yüzünü yirmi sekiz nokta sekiz ile geçti. Fotoya girerken Sedat'a. on bir numaralı Master Bursa'da Eren Dursun Ökten idaresinde on beş Temmuz'da çalışmalarını tamamladı. altı yüzü kırk, dört yüz yirmi altı nokta yedi oldu. iki numaralı Öz Çocuk Mustafa Balık idaresinde on beş Temmuz'da galoplarını gerçekleştirdi. altı yüzü kırk nokta üç, dört yüzü yirmi altı nokta sekiz oldu.
beş numaralı Aybar Tay on beş Temmuz'da altı yüzünü kırk iki nokta dörtlük, dört yüzünü yirmi sekizlik bir galop yaptı Murat Akalın idaresinde. altı numaralı Zaza Hasan Atakan Cem Dağdeviren idaresinde on beş Temmuz'da galop gerçekleştirdi. sekiz yüz elli altı, dört yüzü yirmi yedi nokta yedi oldu. yedi numaralı Arslan Kraliçe bariyer dibine yakın olan safkan Gökay Kabapalamut'la altı yüzünü kırk iki nokta iki, dört yüzünü yirmi sekiz nokta iki yaptı on beş Temmuz'da Arslan Kraliçe. sekiz numaralı Beyban ekranlara geliyor. sekiz yüzünü elli altı nokta sekiz ile dört yüzünü yirmi sekiz ile tamamlıyor Musa Kemal Ceylan idaresinde on beş Temmuz'da sekiz numaralı Beyban. dokuz numaralı Arbedaş Onur Öz idaresinde on beş Temmuz'da galop gerçekleştirdi. altı yüz kırk iki nokta beş, dört yüz yirmi yedi nokta beş oldu. on numaralı Milyoner Gökten Kayıp idaresinde on beş Temmuz'da galoplarını tamamladı. sekiz yüz elli altı nokta iki ile dört yüz yirmi sekiz nokta altı ile geçti. on bir numaralı As Hünkar Hüseyin Topsakal idaresinde on altı Temmuz'da sprint yaptı. dört yüz yirmi sekiz nokta beş oldu. on üç numaralı Destroyer Samet Çakar idaresinde on beş Temmuz'da galop yaptı. Bu safkan sekiz yüz elli beş nokta beş ile tamamlarken dört yüz yirmi sekiz ile tamamladı. on dört numaralı Tekiner Mürsel Kayış idaresinde on beş Temmuz'da çalışmalarını son noktayı koydu. altı yüzünü kırk iki ile dört yüzünü yirmi sekiz ile geçti. on altı numaralı Yücelir ekranlara geldi. on beş Temmuz'da galop yaptı Musa Kemal Ceylan idaresinde sekiz yüz elli yedi, dört yüz ise yirmi sekiz oldu. bir numaralı Taki Efe altıncı koşuda ekranlara gelen ilk safkan altı yüzünü kırk bir nokta beş, dört yüzünü yirmi yedi olarak tamamladı. on beş Temmuz'da Serdar Yıldırım idaresinde çalıştı Taki Efe. iki numaralı Serin Dalga Ege Çamur idaresinde on beş Temmuz'da galop yaptı. altı yüz kırk dört nokta altı, dört yüz yirmi dokuz oldu.
dört numaralı Yaman Adam altı yüzünü kırk iki nokta üç, dört yüzünü yirmi yedi nokta sekiz yaptı Mahmut Sav'la on beş Temmuz'da. beş numaralı Ziget var on bir Temmuz'da uzun bir galop yaptı Murat Ok'la bin iki yüzünü bir yirmi altı nokta altı, binini bir on iki, dört yüzünü ise otuz olarak tamamladı. altı numaralı Usulca içteki safkan, dışarıda Orki vardı. Mertcan Akın'la çalıştı Usulca. altı yüzünü kırk bir nokta sekiz, dört yüzünü yirmi sekiz yaptı on beş Temmuz'daki galobunda. yedi numaralı Çifte Ada Mert Uyar idaresinde on beş Temmuz'da galoplarını tamamladı. Kır safkanın sekiz yüz elli altı, dört yüzü yirmi sekiz nokta yedi oldu. sekiz numaralı Kaya Kule Mustafa Balık'la çalıştı on beş Temmuz'da bu galobunun sekiz yüzünü bir çift sıfır nokta beş, dört yüzünü otuz nokta üç yaptı. dokuz numaralı Orki dışarıdaki safkan, hemen içinde kırk safkan Usulca vardı. Muhammed Burhan Öncel'le çalıştı dokuz numaralı Orki on beş Temmuz'da altı yüzünü kırk bir nokta sekiz, dört yüzünü yirmi sekiz olarak tamamladı. on numaralı Sevdam on beş Temmuz'da sprint yaptı. Erhan Ok idaresinde dört yüzünü yirmi yedi nokta dört ile tamamladı Sevdam. on bir numaralı Uzuncuk Çiçeği Mert Uyar idaresinde sekiz yüz elli beş nokta yedi ile dört yüzünü yirmi dokuzda tamamladı. on beş Temmuz'da çalıştı Uzuncuk Çiçeği. on iki numaralı Ayza Alperen Oluk idaresinde on beş Temmuz'da galoplarını tamamladı. altı yüzünü kırk iki nokta yedi ile dört yüzünü yirmi sekiz nokta beş ile geçti. iki numaralı Şükran Hanım Selçuk Ay Yıldız idaresinde on dört Temmuz'da galop yaptı. Bu safkanın sekiz yüz kırk dokuz nokta sekiz, dört yüz yirmi beş oldu. üç numaralı Fearless Flame Alperen Oluk'la çalıştı. on beş Temmuz'daki sprintinin dört yüz yirmi beş oldu. üç numaralı Fearless Flame izlediğimiz safkandı. altı numaralı Şehriban Mehmet Gönültaş'la on dört Temmuz'da galop yaptı. Binini bir sıfır dört nokta altı ile dört yüzünü yirmi altı ile tamamladı Şehriban.
sekiz numaralı Bosnalı Kız Hüseyin Şimşek idaresinde on beş Temmuz'da galop gerçekleştirdi. sekiz yüz kırk dokuz, dört yüz yirmi üç nokta sekiz oldu. bir numaralı Atlas Efe Sefer Soysal'la on beş Temmuz'da sprint yaptı. dört yüz yirmi üç nokta yedi oldu. iki numaralı Güneş Işığı Bursa'da Gökhan Erduman'la çalıştı. Bu safkanın altı yüz otuz yedi, dört yüz yirmi dört nokta üç oldu on beş Temmuz'da. Görüntüler Bursa'dan. üç numaralı K E O içteki safkandı, dışta Run for Happiness vardı. Halil Gül'le çalıştı K E O on bir Temmuz'da galop yaptı. Binini bir sıfır üç nokta iki, dört yüzünü yirmi üç nokta yedi olarak tamamladı. dört numaralı Metehan Bey içteki arkada kalan safkan, önde dıştaysa Kiara vardı. Nasuh Aktaş'la çalıştı Metehan Bey binini bir sıfır beş, dört yüzünü yirmi altı nokta sekiz ile tamamladı on bir Temmuz'da. beş numaralı Olpidon Atakan Cem Dağdeviren idaresinde altı yüzünü kırk, dört yüzünü yirmi altı nokta yedi yaptı on beş Temmuz'da son hazırlıklarını tamamladı Olpidon. altı numaralı Follow the Leader ekranlara geliyor. Harun Gülgen'le çalıştı bu safkan on bir Temmuz'da. binini bir sıfır dört nokta beş, dört yüzünü yirmi dört nokta iki yaptı altı numaralı Follow the Leader. yedi numaralı Kiara öndeki olan dıştaki safkan, içte arkada kalan Metehan Bey'di. Umut Barlık idaresinde çalıştı Kiara. Fotoya girerken on bir Temmuz'da sekiz yüz elli nokta yedi, dört yüz yirmi altı nokta iki yaptı. sekiz numaralı Liubo ekranlara geliyor. Selçuk Ay Yıldız idaresinde on beş Temmuz'da altı yüz otuz altı nokta beş, dört yüzünü yirmi dört nokta beş yaptı Liubo. dokuz numaralı Miss Arieta, Rahmi Can Polat idaresinde altı yüzünü otuz dokuz ile dört yüzünü yirmi altı nokta beş ile tamamladı. on beş Temmuz'da çalıştı Miss Arieta. üç numaralı Bay Haber, Rahmi Can Polat idaresinde on beş Temmuz'da altı yüzünü kırk iki nokta sekiz, dört yüzünü yirmi sekiz yaptı. yedi numaralı Derbişah Zülfikar Kurt idaresinde on altı Temmuz'da kenter yaptı. Kır safkanı izliyoruz.
sekiz numaralı S S Merim İsmail Kale İdaresi'nde on beş Temmuz'da galoplarını tamamladı. altı yüz kırk dört nokta iki, dört yüz yirmi sekiz nokta beş oldu. dokuz numaralı Nikoş Oktay Kızıldaş İdaresi'nde sekiz yüz elli altı, dört yüzünü yirmi yedi nokta iki ile tamamladı. on beş Temmuz'da çalıştı Nikoş. on bir numaralı Cihan'ın Gülü Bursa'da Fatih Akbulut'la çalıştı on beş Temmuz'da sekiz yüz elli beş, dört yüzünü yirmi sekiz yaptı Kırsafkan. on iki numaralı Salih Dayı Erkan Erhan Ok idaresinde on beş Temmuz'da altı yüzünü kırk bir, dört yüzünü yirmi yedi nokta üç olarak tamamladı. on iki numaralı Salih Dayı'yı izledik. on üç numaralı Yıldız Kümesi Bursa'da çalıştı. Dıştaki safkandı, içeride Fadik vardı. dört yüzünü yirmi sekiz nokta iki ile on beş Temmuz'da tamamladı sprintini Senayi Metin idaresinde. on altı numaralı Resul Bey içte olan safkan, ortada Hitit Kızı, dıştaysa Özgürce vardı. Serdar Yıldırım'la altı yüzünü kırk nokta üç, dört yüzünü yirmi altı nokta sekiz yaptı Resul Bey. Sayın yarışseverlerimiz, on yedi Temmuz Cumartesi günü İzmir Şirinyer Hipodromu'nda sezonun yirmi altıncı yarış gününde dokuz koşulu bir program ekranlara gelecek. İdman Pisti programımızı izlediniz. Bol şanslar dileriz.